Yamuk yumuk insanlar çizmesi gibi. O içinden geliyordu ama Picasso gerçekten
Ümit Aslan'ın kişisel olarak sıkı bir takipçisi. Bence Tarsus'ta yaşayan müthiş işler çıkaran sanatçılarımızdan, dostlarımızdan birisi. Bugün belediyemizin düzenlediği etkinliklerin ilkine büyük bir katkı sağlayarak bizlere destek verdiği için, güzel atölyeyi sizlerle buluşturduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yine bir Mayıs ayındayız. İnşallah hep birlikte ülkemizin, güzel ülkemizin gericilikle, yobazlıkla, karanlıkla işinin ilişkisinin olmadığı bir Mayıs'ı hep birlikte kapatacağız ve tıpkı Rönesans'taki gibi hep birlikte böyle sanat dolu, edebiyat dolu günlere hep birlikte merhaba diyeceğiz. Bunların tabii ki gelenekselleşmesi, daha fazla insanla, daha fazla gençle, öğretmenle, vatandaşla, yurttaşla buluşması bizim ve başkanımızın temel amacı. Umarım bugün burada başlayan ve belki on beş on altı defa sürecek atölyeler, atölyeler amacına ulaşır ve e, sizler de bu atölyelerden dilediğiniz şekilde, istediğiniz şekilde e, faydalanabilirsiniz. Son olarak e, genç arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. İlk etapta sanatçımız portrenin geri planını boyamaya başladı. Fırça darbelerini e, dilediğince kendi e, yaratım alanında savurmaya başladı. Ve bunu portrenin gördüğünüz gibi daha iyi görünmesi için e, yaptığını bizlere anlattı. Öğretmenleriniz, aileleriniz, arkadaşlarınız, büyükleriniz sizlere bu fırçaları, bu tuvalleri veriyor ve emin olun bu tuvaldeki portre tamamen sizin suratınızı yansıtıyor. O fırça sizin elinizde. Bu tuval, bu ilk başta gördüğünüz bembeyaz tuval sizin kendi yaşamınız, kendi yaşam alanınız. Dilerim ve umarım ki o fırçayı güzelce renklerle bulayarak dilediğiniz gibi savurur ve kendi portrenizi Özgür Atatürk Cumhuriyeti'nde en iyi şekilde ortaya çıkartırsınız. Katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür ederim.
E, Tarsus Belediyesi'nin daha önce katkılarıyla biz uluslararası ve ulusal festivaller yaptık. Buranın içinde de çalışma yaptık. Kubatpaşa Medresesi'nin içerisinde de çalışma yaptık. E, ama e, sanatçı ve toplumu ve öğrencileri bir araya getiren güzel bir etkinlik.
Hem öğrencilerle sohbet etmek hem de canlı performans olarak çocukların bir şeylerin nasıl üretildiğini görmesi çok çok anlamlı bir şey. E, toplumla sanatı, edebiyatçıyı birleştirmek bu anlamda güzel bir şey. Teşekkür ediyorum belediyemize. Tarsus'ta halkla e, sanatı, edebiyatı birleştirmek adına e, ilk çalışmaydı bu. E, bundan sonra her hafta bir sanatçı ve bir e, edebiyatçı gelecek buraya. E, gençlerimizi, gençlerimizi özellikle sanatla ve edebiyatla birleştirmek, onlardan layık güzel kişilikler oluşturmak e, bu anlamda e, güzel bir etki yaratacaktır sanat günleri adına. E, bu sanat günlerinin devamı e, eminim ki bu kente çok güzel şeyler katacak. Yani dört yüz bin nüfusu olan bir kente e, bir sanat galerisinin e, halk tarafından dolaşıyor, dolaşılıyor olması, geziliyor olması çok önemli. Bu bilinci de aşılamak için bu tür etkinlikler çok önemli. Bu etkinliği tasarlayan e, belediye başkanımıza, kültür müdürümüze ve bütün belediye personelimizi özellikle aydın ve ileri görüşlerinden dolayı, etkinliklere verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burada ilk defa canlı resim performansı izledim. Bundan çok mutluyum. Başkanımıza teşekkür ederim.
Bu etkinlikle beraber e, benim içimde olan sanata ilgim var. Bu etkinlik için başkanımıza çok teşekkür ederim.
Resme olan ilgim biraz daha arttı. Önceden azdı. Şu an resim yapmayı var. Başka bir meslek düşünüyorum. Ressamlık da düşünebilirim. Teşekkür ederim öncelikle buraya getiren öğretmenim. İzlerken resimlere de bir göz attım. Ondan sonra daha anlamlı gelmeye başladı resimler. Resime ve resimle ilgili olan herhangi bir dala bakış açım arttı.